Kasım ayında üretici ile market arasındaki fiyat farkı en fazla yüzde beş yüz kırk sekiz ile limonda görüldü. Limondaki fiyat farkını yüzde dört yüz yirmi dört ile portakal, yüzde üç yüz altmış ile mandalina, yüzde üç yüz beş ile kuru soğan takip etti. Limon altı buçuk kat, portakal beş nokta iki kat, mandalina dört nokta altı kat, kuru soğan dört nokta bir kat fazlaya satıldı. Üreticide iki lira olan limon on üç buçuk liraya, dört buçuk lira olan portakal yirmi üç buçuk liraya, dört buçuk lira olan mandalina yirmi buçuk liraya, üç buçuk lira olan kuru soğan on dört liraya markette satıldı. Kasım ayında markette otuz yedi ürünün yirmi dokuzunda fiyat artışı, altısında fiyat azalışı görülürken iki üründe fiyat değişimi yaşanmadı. Kasım ayında markette fiyatı en fazla artan ürün yüzde altmış dokuz ile salatalık oldu. Salatalıktaki fiyat artışını yüzde altmış iki ile kabak, yüzde otuz dokuz buçuk ile zeytinyağı, yüzde otuz sekiz buçuk ile Antep fıstığı takip etti. Markette fiyatı en çok düşen ürün ise yüzde on yedi ile limon oldu. Limondaki fiyat düşüşünü yüzde on iki ile marul, yüzde on bir buçuk ile domates ve kırmızı mercimek izledi. Kasım ayında üreticide yirmi dokuz ürünün on üçünde fiyat artışı olurken yedisinde fiyat düşüşü görüldü. dokuz üründe ise fiyat değişimi olmadı. Geçen ay üreticide yedi buçuk lira olan marulun fiyatı yüzde yirmi dört azalışla beş buçuk liraya düştü. Maruldaki fiyat düşüşünü yüzde yirmi bir ile domates, yüzde on dört ile kuru fasulye, yüzde on bir ile kuru soğan izledi. Üreticide en fazla fiyat artışı yüzde yüz on dört ile salatalıkta görüldü. Salatalıktaki fiyat artışını yüzde yetmiş altı ile patlıcan, yüzde elli beş ile kabak, yüzde otuz iki ile elma takip etti. Marulda Kasım ayında yaşanan arzdaki dönemsel yoğunluk fiyatların düşmesine neden oldu. Kuru fasulyede talepte yaşanan düşüş fiyatlarda gerilemeye sebep oldu. Tarım Kredi Kooperatifleri kuru soğanda alım fiyatını dokuz lira olarak açıkladı. Ancak ziraat odalarımızdan aldığımız bilgilere göre Tarım Kredi Kooperatifleri alım kotasını az miktarda belirleyip kotalar doldu gerekçesiyle alım yapmıyor. Kuru soğanda rekoltenin fazla olması, kısıtlı ihracat nedeniyle alım satımların rahatlamaması üretici fiyatının kilogram başına üç buçuk liraya kadar gerilemesine neden oldu. Kuru soğan üreticilerimiz Tarım Kredi Kooperatiflerinin açıkladığı fiyattan ürünün tamamını almasını ve Toprak Mahsulleri Ofisi'nin alım yapmasını bekliyor.
Domateste ürün rekoltesinde görülen artış ve seralarda üretimin başlaması ile arzın artması fiyatların gerilemesine neden oldu. Salatalık, kabak, patlıcan, sivri biberde arzdaki azalmaya bağlı fiyat artışı yaşandı. Zeytinyağında yeni sezonun başlaması ve bu yıl zeytinde yok yılı olması nedeniyle girdi fiyatları, lojistik, işçilik gibi maliyetlerdeki artış zeytinyağı fiyatlarını yükseltti. Tariş sıfır nokta beş asit zeytinyağı alım fiyatını iki yüz yetmiş beş lira olarak açıkladı. Tariş'in alım fiyatı piyasa fiyatlarını etkiledi. Bu ay zeytinyağı üretici fiyatı Tariş'in alım fiyatının altında kaldı. Elmada hasadın tamamlanması ve ürünün soğuk hava deposuna girmesi fiyatlarda artışa neden oldu. Limon üreticisinin mağduriyeti devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Mersin'de yaşanan dolu hadisesi sonrası Mayer limonda alım satım tamamen durdu. Aydın cinsi limonda hasat başladı ancak üreticilerimiz ürününe alıcı bulamıyor. Piyasanın canlanması ve narenciye ürünlerinin dalında kalmaması için üreticilerimiz kamu tarafından müdahale alımı yapılmasını bekliyor. Odalarımız aracılığıyla girdi piyasalarından aldığımız fiyat verilerine göre Kasım ayında Ekim ayına göre üre gübresi yüzde dört nokta sekiz, amonyum nitrat gübresi yüzde üç nokta yedi, yirmi yirmi kompoze gübresi yüzde bir nokta sekiz, amonyum sülfat gübresi yüzde bir nokta üç, D A P gübresi yüzde bir nokta iki oranında azaldı. Geçen yılın Kasım ayına göre sadece üre gübresinin fiyatı yüzde iki azalırken D A P gübresi yüzde on yedi nokta sekiz, yirmi yirmi kompoze gübresi yüzde on bir buçuk, amonyum sülfat gübresi yüzde sekiz nokta bir, amonyum nitrat gübresi yüzde dört nokta altı oranında arttı. Mazot fiyatı son bir ayda yüzde beş azalırken son bir yıla göre yüzde elli sekiz oranında arttı. Tarımsal üretim faaliyetinin olmazsa olmazı mazot fiyatlarında istikrar sağlanması için vergiler düşürülmelidir. Besiyemi Kasım ayında Ekim ayına göre yüzde iki nokta yetmiş altı, süt yemi yüzde iki nokta seksen bir artarken son bir yılda besi yemi yüzde yirmi yedi nokta doksan sekiz ve süt yemi yüzde yirmi sekiz nokta kırk sekiz oranında arttı. Kasım ayında girdi fiyatlarında en fazla artış zirai ilaçta oldu. Zirai ilaç fiyatı son bir ayda yüzde kırk altı buçuk artarken bir yıllık artış yüzde altmış dört buçuğa ulaştı. Gübre, yem, elektrik, zirai ilaç gibi girdilerde üreticilerimize makul fiyatlardan sağlanmalıdır. Tarımsal üretimde sürdürülebilirlik sağlanarak üreticilerimizi ve tüketicilerimizi memnun edecek fiyatlara erişilmelidir.